Katalizörü aldık. 1.4 TSI'yi. Turbomuz gitmiş. Somun atmış. Yağda basmış vaziyette. Şimdi turboyu sökeceğiz. Turbomuzu montaja geçtik. Toparlamaya başladık turbomuzu. Şu an topluyoruz. Aracımızı çalıştırdık. Şimdi marşa bastık. İlk bu marşa basmamızda duman attı normal olarak. Bir dakika falan bu şekilde çalıştıracağım aracı. Sonra toplamaya geçeceğiz. Aracımız ısınmaya başladı. Dumanları atmaya başladı şu an. Egzozun içindeki yağları atıyor. Duman altı oldu resmen dükkan içi de. Hararetimiz nereye gelmiş? 90. Kapının oradan da çıkıyor. Anormal bir durum yok. Egzozun içindeki yağları şu an yakmaya başladığı için bu duman normal.